King Yayınları birinci dereceden denklemlerin ÖSYM tarzı test 1 sorusunu çözeceğiz arkadaşlar. Soru 1. Aşağıda metre cinsinden uzunlukları verilen kare şeklindeki A tarlası ile dikdörtgen şeklindeki B tarlasının etrafı dikenli tel ile çevrilecek. Aynı uzunluktaki dikenli tel A tarlasına çevrildiğinde 10 metre artmakta, B tarlasına çevrildiğinde ise 20 metre eksik kalmaktaymış. Buna göre dikenli telin uzunluğu kaç metredir diye soruyor. Öncelikle şekillerimizin çevresini bulacağız. A kareydi. X o zaman çevresi 4x olur. B dikdörtgendi. Uzun kenarla kısa kenarın toplamının iki katı. 3x iki katı ne yaptı? 6x oldu. Bana ne diyor? A tarlasından 10 metre artmaktaymış. O zaman telimin uzunluğuna T diyeyim. 4x ne? A karesinin çevresi. 10 artıyordu. 10 eklersem telin uzunluğu olur. Aynı şekilde 6x neydi? Dikdörtgenin çevresiydi. 20 metre eksik kalıyordu. O zaman 20 çıkartırsam gene telin uzunluğu olur. Burada denklem çözmesi yapacağız. 4x'i karşı tarafa attım. 6x eksi 4x oldu. 20 eşitliğin diğer tarafına attım. İşaretini değiştirdi. 10 artı 20 oldu. Buradan 2x eşittir kaç oldu? 30. X kaç çıktı? 15. X'e 15 bulduk. Peki telimizin uzunluğu neydi? 4 tane x yani 4 çarpı 15 artı 10'dan cevabımız ne yapar? 70 yani Ceyhan yapar. Soru 2. Bir telefon hafıza kartı 5 film veya 12 şarkı ya da 3 film 20 şarkı ile tamamen dolmaktadır. Buna göre aynı hafıza kartı en fazla kaç şarkı alabilir? Parantez içinde film ve şarkılar kendi içinde eşit boyutta demiş. Hafıza kartını H diyelim. İlk seçeneğe bakıyorum. 5 tane film. O zaman 5 çarpı F dedik. Artı 12 tane şarkı. O zaman 12 çarpı Ş dedik. İkinci ya da demiş. Eşittir 3 tane film artı 20 tane Ş oldu. Şimdi bu eşitlikte F'leri yani filmleri şarkı türünden bulmaya çalışacağız. Ne yaptım? Geliyorum 12 şarkıyı karşıya, 3 filmi de karşıya atıp işaretlerini değiştiriyorum. Buradan o zaman 5 tane F'den 3 tane F çıktı. 20 tane şarkıdan 12 tane şarkı çıktı. Buradan 2 tane film kaça eşit oldu? 8 tane şarkıya. O zaman her iki tarafı 2'ye bölersek bir tane film kaç yapıyormuş? 4 tane şarkı yapıyormuş. Şimdi hafıza kartının şarkı boyutunu bulacağız. Herhangi birini alsanız yeterli. Şunu ya da bunu size kalmış. İsterseniz 3F artı 20 şarkıyı alalım. Size kalmış. Film yerine ne yazacağız artık? 4 tane şarkı. Yani şuraya 4 tane ne yazacağız? Şarkı. 3 çarpı 4 şarkı Eşittir 20 tane eşittir diyorum. Artı 20 tane ne oldu? 20 tane şarkı. 4 kere 3 12. 12 şarkı burada. 20 şarkı da burada. Toplarsanız toplamda 32 şarkı yapar. Yani hafıza kartım toplamda 32 tane şarkı alıyormuş. Cevap ne yapar? Batman yapar. Soru 3. Bir bisiklet fabrikası bir günde 2 tekerlekli ve 3 tekerlekli olmak üzere toplamda 30 bisiklet üretmektedir. Bu bisikletler için kullanılan toplam tekerlek sayısı 72 olduğunu söylüyor. Bu fabrikada bir günde üretilen 2 tekerlekli bisiklet sayısı kaçtır demiş. Gelin birlikte yapalım. 2 tekerlekli bisiklet sayısı demiş. 3 tekerlekli bisiklet sayısı. İkiliyi sorduğu için ikiliye x dedim. Toplamda 30 taneydi. O zaman buraya 30 eksi x kalır. X tane ikili bisikletse teker sayısı ne olur? 2x olur. 3 tane 30 eksi x tane de üçlü bisikletse teker sayısı ne olur? 3 çarpı 30 eksi x olur. Toplamları kaç yapar? Toplamları 72 yapar. Burayı dağıtırsak buradan ne oldu? 90 eksi x eşittir. Kaça eşit oldu? 72'ye. Buradan x'imiz kaç çıkar? X 18 yani Diyarbakır olur. Soru 4. Bir otelde 2 yataklı ve 3 yataklı olmak üzere 2 tür oda bulunmaktadır. Bu otelde toplam 50 oda, 115 yatak bulunduğuna göre 3 yataklı oda sayısı kaçtır? Aslında bisiklet sorusunun aynısı. Geliyorum 2 yataklı, 3 yataklı. Kaç tane var toplamda? Bana kimi sormuş? Üçlüyü sorduğu için buna x diyeyim. Toplamda 50 tane olduğu için burası da 50 eksi x tane oldu. Şimdi 2 yataklı 50 eksi x tane varsa 2 ile çarparsam ne olur? Yatak sayısı olur. 50 eksi x artı x tane üçlü yatak oda varmış. 3 ile çarparsam bu sefer yatak sayısını bulurum. Toplamda kaç yapacak? 115 yapacak. Burayı düzenlersek 100 artı x. Kaça eşit oldu? 115'e. Buradan da x'imiz kaç çıkar? 15 yani Batman olur. Soru 5. Mesut her ay 400 TL ödeyerek arkadaşına olan borcunun tamamını bitirmeyi planlıyor. İlk 6 ay boyunca her ay 250 TL, sonraki her ay için 500 TL ödeyerek borcunun tamamını planladığı sürede bitiriyormuş. Buna göre Mesut arkadaşına olan toplam borcu kaç TL'dir diye soruyor. Şimdi şunu biliyoruz. İlk 6 ay belli. Sonraki ayda kaç TL, kaç defa 500 TL ödemiş onu bilmediğimiz için x ay diyelim. Yani 500 TL ödediği x ay olsun. O zaman borcu hesaplayalım Mesut için. Mesut'un şu an borcu gözüken kısım şu. 6 çarpı 250 artı 500 çarpı x.
Planlandığı sürede bitirmiş. Normalde 400 TL ödeseydi yine x artı 6 ayda ödeyecekti. Şimdi bu denklemi yapacağız. 6 çarpı 250 burası 150 1500 yaptı. 500x dağıtırsak burası da 400x artı 2400 yaptı. 1500'ü karşı tarafa attım. 2400'den çıkardım. Burası 900 yaptı. 400'ü karşı tarafa attım. 100 kaldı. Her iki tarafı x'e bölersek aslında 500 TL ödediği 9 ay varmış. Bana toplam borcu sormuş. Normalde 400 TL ödeyerek 6 artı 9 ayda bitiriyormuş. Yani 400 çarpı 15. Bu da kaç yapar? 6000 yani Diyarbakır yapar. Soru 6. A ve B gazetelerine verilen ilanlar için uygulanan ücretlendirme aşağıda verilmiştir. A gazetesi 500 TL sabit ücretin yanında her bir kelimeye 5 TL alıyormuş. B gazetesi her kelime için 10 TL alıyormuş. Mustafa A ve B gazetelerine aynı ilanı vermiş ve bu iki ilan için toplamda 1700 TL ödemiştir. Mustafa'nın verdiği ilan kelime sayısı kaçtır demiş. Gelin şöyle diyelim, kelime sayısı x olsun. A gazetesi için hesaplıyorum. A için hesaplarsam ne olacak? 500 TL sabit ücretimi verdim. X kelimeydi. O zaman 5 çarpı x A gazetesi için ödeyeceğim ücret. B için hesaplayalım. Her kelime için 10 TL. X kelime demiştik. O zaman 10x oldu. Toplarsak burası 500 artı 15x. Kime eşit olur? 1700'e eşit olur. 500'ü karşı tarafa attık. O zaman 15x eşittir. Ne oldu? 1200 oldu. X'i bulmak için her iki tarafı neye böleceğiz? 15'e. O zaman x buradan 1200 bölü 15. O da ne yaptı? 80 kelimelik ifade yaptı. Bu da neymiş? Cevap Ceyhan. Soru 7. Dikdörtgen bir masanın boyu iki farklı cetvel, özdeş cetvel kullanılarak aşağıda gösterildiği gibi ölçülüyor. Buna göre aynı masa boyu yalnızca mavi cetveller kullanılarak ölçülmek istense en az kaç tane cetvel gerekir diye sormuş. Burada yapacağımız şey aslında karşılıklı yok etmek. Aslında arayı eşitlikmiş gibi düşüneceğiz. Bir tane sarı bir tane sarıyı götürdü. Bir sarı bir sarıyı götürdü. Bir mavi bir maviyi götürdü. O zaman sarı cetvel aslında iki tane mavi cetvele eşitmiş. Bir kenarında ne var? İki tane sarı var. Kenar sayısı iki tane sarı, 3 tane mavi. Mavi türünden istediği için S gördüğümüz yere artık ne yazacağız? 2 mavi yazacağız. 2 çarpı 2 mavi artı 3 mavi. Toplamda 4, 3 de burada. 7 tane mavi cetvel kullansa aslında dikdörtgenin bir kenarını hesaplamış olur.
Soru 8. Bir çocuğun boyu iki özdeş kutunun yüksekliğinden 15 cm daha uzun, 3 özdeş kutunun yüksekliğinden 25 cm daha kısadır. Buna göre çocuğun boyu kaçtır diye sormuş. Gelin şöyle yapalım. Önce kutunun boyunu bulmaya çalışalım. Bakın aslında kutunun boyunu kendisi vermiş. Şunu şöyle uzatırsak 15 buraya taşınır. 25 burada. Aslında kutunun boyu kaçmış? 40'mış. Çocuğun boyu iki kutudan 15 cm fazla diyor. 40, 40. Burada da 15 var. O zaman toplamda çocuğun boyu ne yapar? 95. Yani Diyarbakır yapar. Soru 9. Ayşe ve Banu aşağıdaki şekilde gösterildiği kadar para bulup içeren kumbaralarını yanlarına alarak bir mekanda buluşuyorlar. Bu buluşmadan bir sonraki günden itibaren Ayşe her seferinde ne yapıyormuş? Kumbarasına 50 kuruş, Banu her seferinde kumbarasına 25 kuruş atıyormuş. Buna göre Ayşe ve Banu kaç gün sonra tekrardan buluştuklarında kumbaralarındaki toplam para miktarları eşit olur? X gün sonra para miktarları eşit olduğunu kabul edeceğiz. X gün sonra eşit. Ama ondan önce ne yapacağız? Kumbaralar arasındaki farkı bulacağız. Şöyle yapıyorum. Buradan 2 tane 50 kuruş sildim. Buradan 3 tane 25 kuruş sildim. Bakıyorum. Şu an ilk başta Ayşe'nin parası Banu'nun parasından kaç lira eksik? 125 kuruş eksik gözüküyor. Buradan o zaman Ayşe'nin parasını 0 kabul edeceğiz. Her gün kaç lira atıyordu? 50 kuruş. O zaman 50 çarpı x. Banu'nun 125 kuruşu vardı. Her gün 25 kuruş atacaktı. O zaman 25x. 25x'i karşıya atsam eksi diye geçer. 50'den çıkardım. 25x kaldı. 125'i 25'e bölersek x gün sonra paralar eşit olacak. Yani cevap Ceyhan olacak. Soru 10. Bir elektronik tartı ile önceden boş bir bardak, sonra yarısına kadar dolu su ile dolu bir bardak ve son olarak tamamı su ile dolu bir bardak ile bir ağırlık tartılıyor. Aşağıda tartma işlemlerin gram türünden sonuçları verilmiş. Buna göre tartıya konulan ağırlık, yani bu sarı ağırlık kaç gramdır diye soruyor. İlk başta boş bardağı vermiş, sonra yarım bardak. O zaman yarım suyun ağırlığını bulacağız. Boş bardağın ağırlığını çıkartırsam 270 eksi 150, benim yarım bardağım aslında 120 gram yapıyormuş. Bardağı tamamen doldurmak istiyorum. O zaman 2 tane V lazım. 2 tane 120. O zaman buradan 240 yaptı. Sadece dolu bardağın içindeki suyun ağırlığı bu. Üstüne bir de boş bardağın ağırlığı ekleyeceğiz. 240 artı 150. O da ne yaptı? 390 yaptı. Şunun ağırlığı 390'mış. Toplamı 1000 göstermiş. O zaman konulan ağırlığın miktarını nasıl bulacağız? 1000'den 390'ı çıkartacağız. 1000'den 390'ı çıkartırsam konulan ağırlığın ölçüsü kaçmış? 610, yani Batman'mış.